Süper Lig'in gol kralları hakkında bilmediğiniz şeyler neler? Hadi bakalım öğrenelim. Bu ligde her sezon yetenekli oyuncuların attığı muhteşem gollerle dolu. Her biri futbol severlerin hafızasında yer eden unutulmaz anlar yaratıyor. Şimdi bu sezonun en iyi golcülerine bir göz atalım. İlk olarak Antalyaspor'dan Haji Wright. Bu genç yetenek sahada adeta bir fırtına gibi esiyor. Bu adamda hız, hassasiyet ve gol kokusu var. Uzaktan attığı füzelere inanamayacaksınız. Haji Wright, her maçta izleyenleri büyüleyen performanslar sergiliyor. Sırada Fenerbahçe'den Enner Valencia var. Bu forvet sahada tam bir sihirbaz gibi hareket ediyor. Bu forvet sahada tam bir sihirbaz, her fırsatı gole çeviriyor. Valencia'nın top kontrolü ve bitiriciliği gerçekten etkileyici. Kafa vuruşları ise tam anlamıyla durdurulamıyor. Valencia hava toplarında da oldukça etkili. Ve Galatasaray'dan Mauro Icardi'yi kim unutabilir ki? Bu oyuncu her maçta izleyenlere heyecan dolu anlar yaşatıyor. Çevik ayakları ve keskin içgüdüleriyle tam bir gol makinesi. Icardi, her pozisyonda gol atma potansiyeline sahip. Her maçta A-klas performans sergiliyor ve unutulmaz anlar yaşatıyor. Icardi'nin sahadaki varlığı Galatasaray için büyük bir avantaj. Bu oyuncular sadece gol atmıyor, anılar yaratıyorlar. Her gol, taraftarlar için unutulmaz bir anı oluyor. Bize bu güzel oyunu neden sevdiğimizi hatırlatıyorlar. Futbolun büyüsü bu anlarda saklı. Peki sizin Süper Lig'deki favori golcünüz kim? Yorumlarda bize bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Futbolun büyüsünü birlikte yaşamaya devam edelim. Daha fazla harika futbol içeriği için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.